Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten inanılmaz bilgiler vereceğim. Yani son bilgilendirme videolarının bence hepsini toplayın ve bu videoda birleştirin. Bu videoda verilecek bilgiler hem iki tane şeyin bilgisini vereceğiz hem de inanılmaz şeyler olacak arkadaşlar. Bilgilendirme videolarını seviyorsunuz. Bu videoya iki kat like atın. Yani kesinlikle bu videoya like atın. üç bin dört bin yaparsınız bence kesinlikle arkadaşlar. iki bin, üç bin, bin, iki bin, üç bin, dört bin şeklinde gidelim. Ve eğer FIFA Mobile oynuyorsanız ve bu kanala abone değilseniz kesinlikle bu kanala abone olun. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu kanala her gün ben FIFA Mobile videosu atıyorum ve bu kanal FIFA Mobile oynayanlar oynamasa da bu kanalı izlemek isteyenler için var. Ama özellikle FIFA Mobile oynayanlar için var. O yüzden abone ol ki bu kanal senin için var çünkü. Şimdi arkadaşlar bizim hesabımız görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Bugün on sekiz otuzda çok yüksek ihtimalle on sekiz otuzda canlı yayındayız Nimo T V'de ve her gün canlı yayın yapmaya başlayacağım. İnşallah her gün yapabiliriz. Bugünden itibaren başlayalım bakalım ne kadar yapabileceğiz. Bugün on sekiz otuzda altı buçukta canlı yayındayız, haberiniz olsun. Kesinlikle Nimo'ya gelin, haberiniz olsun. Bilgilere başlıyoruz. Yine F M Joker'deyiz. Çok ilginç bilgiler var. Tahmin ve bilgiler var. Potumla ilgili bile konuşacağız. Haydi o zaman arkadaşlar gelin bakalım bilgilere. Bakalım neler var. Ultimate Tots'la ilgili de muazzam ötesi bir bilgiye bakacağız arkadaşlar. Şu anda Lig bir Tots neredeyse geldi ve Lig bir Tots oyuncularına bakacağız. Lig bir Tots'la beraber neler gelecekmiş? M L S ve Latam Ligi gelecekmiş. Latam ne, ben Latam'ı bilmiyorum. Diğer ülkeler mi? Yo, diğer ülkeler Ultimate Tots'la geliyor. Latam'ın ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. Dünya logosu var Latam'da da. M L S ve Lig bir geleceğini biliyoruz. Ve konsola gelecek oyuncular açıklandı. Burada görmüş olduğunuz gibi en yüksek reytingli Mbappe, sonra Neymar, sonra Depay, Di Maria diye gidiyor ve Depay C F olarak geliyor, forvet ortası. Yani forvet arkası daha doğrusu. Ve arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bizim M F'miz olarak geliyor. Ben eğer bir Lyon taraftarı olsam, hani bu kadar güzel bir sezonun ardından bu kadar hayran olduğum bir oyuncunun, yani zaten sadece bir tane Lyon'lu oyuncu var görmüş olduğunuz gibi ve forvet arkası gelmesine bayağı çıldırırım bir FIFA Mobile oyuncusu olsam. Yine konsolda normal oynayabiliyorlar ama hani yani bizim mobil oyunda arkadaşlar C F'yi yani M F'yi Santrafor'da kullanmak beceri geliştirisi almadığından dolayı çok saçma olduğu için e, umarım bizim oyuna Santrafor gelir Depay. Benim umurumda değil çok fazla ama Lyon taraftarları için çıldırtıcı bir durum bence. Ve arkadaşlar etkinlik ikonu Okocha. Oha abi bak, şimdiye kadar sanırım bir tane tam olarak tahmin tutturdu. Gelebilecek ikon sayısı çok az değil. Ama bilirse süper gücümüze gelebilecek ikonlardan bir tanesi kendisi. Ve oyuncuları da burada görüyoruz arkadaşlar. Neymar'ın şöyle bir sevincine bakalım. Ben Neymar'ın kesinlikle en iyi ikinci Lig bir oyuncusu bu sezonun olduğunu düşünmüyorum. Adamın dokuz gol yedi asisti falan var sadece. Ve bu Mbappe kartını isteyenler bir like atsın diyor. Bence kesinlikle gelecek. Ama sen like atmadın diye gelmeme ihtimali var. Lütfen like atar mısın? Bak gelme ihtimalini düşürme. Like'ını at. Bu Mbappe kartı için bir like demiş. Ve arkadaşlar şu anda da Kylian Mbappe.
Cristiano Ronaldo diyor ki hala abone olup like atmadın mı? Ben diyorum şimdi, ben istiyorum, hadi abone ol like at diyor. Bu bilgiler için bence olun çünkü bugün çok güzel gizlenmiş ödül bilgisi vereceğiz arkadaşlar. Gizlenmiş ödül bilgisi ve bakalım neler olacak. Potun bilgisi de vereceğim. Potumla ilgili de bilgi açacağız. Evet arkadaşlar, Perşembe günü geliyor biliyorsunuz. M L S ve Latam'ın yanında Lig bir Tots geliyor. Lig bir Tots'un logosunu da burada görmüş olduğunuz gibi görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel Tots Pass olarak görüyorsunuz. Oyuncuların zaten burada olduğunu az önce videonun başında sizlerle birlikte görmüştük. Bu arada arkadaşlar Neymar'la Mbappe'nin uyumuna bakar mısınız? Mbappe doksan dokuz hız, doksan yedi dribbling, yani doksan yedi top sürme. Neymar doksan yedi hız, doksan dokuz top sürme. Yani gerçekten güzel bir uyum aralarında ve bizim bazı amazing konseptlerimiz var demiş. Ve geldik buraya. Burada gerçekten Okocha olursa beni çok mutlu eder. Ben alabilir miyim bilmiyorum ama almaya çalışırım diye düşünüyorum. Hatta süper güç çektiğimiz hesabı almaya çalışırız. Gerçekten bizim için önemli ve güzel olur burası. İnşallah alabiliriz Okocha'yı da ve bizim hesabımıza koyarız. Gerçekten güzel olabilir etkinlik ikonu olarak Okocha gelirse. Ve oyuncuların da birkaç tanesini burada görüyoruz arkadaşlar. Buraya atlayalım hemen, tek tek oyunculara bakacağım çünkü. Burada da mağazada da Petit teklifi var. Tabi Petit'le Okocha değişebilir. Başka oyuncular gelebilir. Gelebilecek oyuncular sadece bunlar değil ama Prime ikonunu da gördünüz zaten. yüz dört Makalele miydi? Hatırlamıyorum tam olarak. Ben Prime ikonu zaten almayacağım için hiç bakmıyorum. Bu arada Messi'cilerden de bir like alalım mı? Gerçekten. Bence Messi'ciler videonun şu anını bekliyordu. Messi de like istiyor. Şimdi oyunculara ben tek tek bakmak istiyorum arkadaşlar. Bamba, Andre, Burak Yılmaz'ı buraya koymamış olabilirler. Bunun sebebi Burak Yılmaz bizim oyunumuza zaten geldiği için yedek olarak e, buraya koymamış olabilirler. Çünkü yedek olarak zaten Tots'a geldiği için gelmeyebilir tabii ki ama konsolda tabii yedek olayı olmadığı için, topluluğa gelmediği için Lig bire kesinlikle hak ettiği için koymuşlar. Burada pakete görüyoruz. Ben Yedder, Fonte, Navas, doksan dokuzluklar yalnız beleşler Navas ve Di Maria'ymış arkadaşlar. Gerçekten bence iyi ikili. Di Maria'nın şu kartı lütfen güzel olsun artık. Gerçekten Di Maria'yı biraz daha güzel yapabilirler mi? Teşekkür ediyorum yani. Depay, Neymar ve arkadaşlar şu, böyle bir şey yok. Şampiyon Lille'den Mbappe bak. Neymar, Depay, Di Maria. Lille'den oyuncu nerede? Aha, Fonte. Fonte mi yaptı Lille şampiyon bir de? Andre, başka bir de Bamba. üç tane oyuncu var ve en kötüleri koymuşlar. Gerçekten yazıklar olsun. Bence kesinlikle böyle olmaması gerekiyor. Mbappe'yi de burada görüyoruz. yüz ve yüz birliklere baktık. Burada Petit var. Okocha var. iki K likes on this video diyor. Arkadaşlar eğer bu video iki bin like'ı çok kısa sürede içinde geçerse Okocha gelecek oyuna. Evet, inşallah geçer. Ve evet, Makalele'ymiş yüz dörtlük Prime ikonumuzda. Bunlar bu şekilde. Biz gizlenmiş ödüle bakalım asıl arkadaşlar. Ben gerçekten hani inanılmaz bir şekilde onu merak ediyorum. Yani gerçekten çok merak ediyorum gizlenmiş ödül olayını. Ve çok ilginç olaylar varmış Ultimate Tots'ta, ona da bakacağız. Hemen o videoya geçelim. Ben çok sabırsızım, bu oyunculara baktık. En istediğiniz oyuncuyu kesinlikle yorumlara yazın. Hiç yazmıyorsunuz ya. Yazın, yazanları kalpliyorum lan. Vallahi yazanları kalpleyeceğim. Hepsini olmasa da kalplemeye çalışacağım. Yemin ettim çünkü, o yüzden hepsini olmasa da diyorum. Kalplemeye çalışacağım ama. Yorumlara bakacağım.
En çok istediğiniz oyuncuyu yorumlara yazın. Lig bir Tots için en çok istediğiniz oyuncuyu yorumlara yazın. Buradakilerden hangisi doksan dokuz olsun bedava almak istersiniz? Yazın, kalpliyorum abi yorumlara. Hemen arkadaşlar hemen geçelim bizim asıl gizli ödülümüze. Arkadaşlar ben de daha şu anda bakacağım ve gerçekten çok heyecanlıyım. Bir iki tane bilgi öğrendim ama çok heyecanlıyım. Ve tabii ki bu gizlenmiş ödül bilgisi tamamen tahmin ama bir şeyler var. Ultimate Tots bomboş gelmeyecek geçen yıl gibi. Bir şeyler var gibi. Ve coins biriktirin çünkü kadro kurma görevi mi ne bir şeyler olabilirmiş. Ultimate Tots puanı veren kadro kurma görevi gerçekten büyük bir olay olur. Ve hala size verilmeyen, size açıklanmayan bir Ultimate bilgisi var demiş. Hala var demiş size açıklamadığımız. Everyone wants to know about Utots but we are still a few weeks away. Herkes istiyor Utots'la ilgili bilgi almak. <laughs> Birazcık saçma oldu. Ee, cümleyi tam kuramadım. Ve birkaç hafta daha var ama yani diyor ki o yüzden biz de tahminlere gideceğiz. Ama ilginç şeyler var. What can be the Utots hidden reward? Evet, Utots'ta gizli bir ödül var. Utots'taki gizli ödül ne olabilir diyor arkadaşlar burada bize. Ve Müller'de acaba ne olabilir ki diyor. Ve Ultimate Tots'lara da şöyle ufaktan baktığımızda Buffon'u görüyoruz. Ultimate Milestone'da üç yüz puan harcadığında sana Buffon veriyor ve üç yüz Ultimate Tots puanını normal bir şekilde oynayan herkes harcayabilecek. Ve gerçekten güzel olabilir ama sadece Buffon değil tabii ki de arkadaşlar. Yani burada gizlenmiş bir ödül olacak mı? Yoksa burada bir üç yüz puan harcayınca bize yani acaba bunlardan mı verecek? Gerçekten biraz sinir bozucu olabilir şu anda bunlardan vermesi. Gerçekten kızdırabilir beni şu anda. Ama bunu herkes çok özlediği için gelebilir. Ve buna zaten sinirlendik şu anda. Tahminlere bakıyoruz şu anda. Acaba ne olacak abi, gerçekten merak ediyorum. Evet ve also everything you need to know about Utots. doksan dokuz gen takım, bir tane Tots ilk on bir oyuncusu koyuyorsun. üç tane yapabiliyorsun. Ve oha, Ultimate Tots puanı on mu veriyor? Oha, bayağı çok da zor değilmiş doksan dokuzluk bir tane oyuncu. Gerçi on milyonun üzerinde ama Ultimate Tots puanı için değebilir. Oo, takım reytingleri geri dönüyor ve Ronaldo like ve abone istemiş. Arkadaşlar ben de hiçbir şeyden habersizim. Şu an beraber izleyeceğiz. Beraber açıklayacağım sizlere. Yani bu videoda bir de bayağı fazla izlenmiş. Yani gerçekten muhtemelen çok önemli ilginç şeyler var. All Ultimate Tots Leaks Until Now. Şimdiye kadarki bütün Ultimate Tots bilgilerini şu anda açıklıyor bu video arkadaşlar ve hep beraber bakacağız. Şu anda Ultimate ile ilgili bilgi veremem demiş ama Antoine böyle konuşuyorsa altından bir şey çıkar arkadaşlar. So a lot of these questions are going to go unanswered for now. Şu anki bu cevap, bu soruların cevapları şimdilik bence tam olarak belirlemediler, biliyor musunuz reytingleri falan. Ve Utots'la ilgili bilgi veremem diyor. Çünkü cevapsız kalıyor diyor. Çünkü daha çok var diyor. Ve bunları zaten bakmıştık arkadaşlar. Sorry, no Utots info yet. Hep sürekli olarak Utots'la ilgili bilgi veremiyorum diyor. Ama bir şey olduğunu söylemiş. It will come along with the rest of World Tots. Yani dünyanın geri kalan liglerinden to-, e, sezonun takımı gelecek ve yanında da Ultimate Tots gelecek. Onların yanında gelecek.
Yani gizlenmiş ödül ne olabilir? Bunu merak ediyoruz ve zaten şurada gizlenmiş ödül yazıyor arkadaşlar. O zaman hadi birazcık konseptlere bakalım, kontrol edelim, bakalım ne olabilir. Messi'den de like geldi. Messi de like istiyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi reis. I think there can be E O E kart. Yani end of era. Yani bir devrin sonu kartı ve bir devrin sonu kartları bakalım neler olabilir. Bir kulübün efsanesi, kulüpten ayrılan bir kulüp efsanesi. Örneğin Cristiano Ronaldo got E O E card in FIFA Mobile when he left Real Madrid. Real Madrid'den ayrıldığında bir devrin sonu kartı çıkmıştı Ronaldo'nun. Yani şu an kimin çıkabilir arkadaşlar? Kimin çıkabilir? Bir dur düşünün bakalım kimin çıkabilir. Evet. Yanlış bilmediniz. Yanlış bilmediniz. Daha önceden çıkmıştı. Bakın Ronaldo'yu görüyorsunuz. Iniesta çıkmıştı. Buffon çıkmıştı. Ama Buffon hala <laughs> devam ediyor bu arada. Ama şu an kimin kimin çıkacak? Kimin çıkacak biliyor musunuz? Buffon'u geç. Gelebilecek bir sürü şey var ama arkadaşlar Buffon değil bence. Buffon değil. Benim için beni daha çok heyecanlandıracak birisi var. Beni daha çok heyecanlandıracak birisi var. Valencia'yı görüyoruz. Değil. Bizim Fenerbahçe'deki Valencia değil zaten bu. Valencia'yı da geç aga. Geç Valencia'yı. Valencia ne devre? İşte. Manchester City'den Barcelona'ya transfer oldu. Ve Manchester City için kesinlikle ve kesinlikle bence oraya bir bir devrin sonu kartı çıkabilir. Ancak bu Tots geleli yani bir ayı geçti. Tots'un gel, yani gerçekten değil mi? Bir ayı geçti mi geçmedi mi bilmiyorum ama neredeyse bir ay oldu veya geçti. Ve arkadaşlar Tots'la alakalı olarak şunu söyleyeceğim size. Yani Agüero'nun gideceği de belliydi, biliniyordu ama bu kadar da kesin değildi. Şu an gitti bile. Bu ödül önceden belirlendiyse belki değildir ama şu an belirleniyorsa Agüero bence yani kesinlikle birinci sırada yüzde yüz aday buraya. Eğer bir End of Era kartı gelecekse, yani bir devre sonu kartı gelecekse. Burada Piszczek'i görüyoruz. doksan sekiz ratinglik Piszczek, o da gelebilir. Khedira da gelebilir ama bunları abi bence geçmeliyiz. Agüero'nun şu kartı benim için yeterli. Bence gizlenmiş ödülümüz kesinlikle bu olması gerekiyor. Yani gizlenmiş ödül abicim Agüero. Başka kimse olamaz. Başka kimse olamaz. Ben bunu yani gerçekten kabul edemem. Buffon filan hikaye. Buffon daha önceden gelmiş zaten. Geç. Valencia'ya geç. Valencia gelip gelip gidiyor. Geri gidiyor. Anlamadım. Khedira ve derken bir some special emotes demiş. Evet. Yani birkaç tane özel emote gelebilir demiş. Ama emote'lara istemiyoruz tabii ki. Ve e, etkinlik ikonu Gerrard'la Pele'yi görüyoruz. Oha, Ultimate Tots'un Prime ikonuna bak. Pele ile Gerrard. Ama bence arkadaşlar orası yani gizlenmiş ödül ikon değildir. Neden değildir biliyor musunuz? Çünkü kesinlikle ve kesinlikle hani o zaman gizlenmiş ödül olmazdı. Burada bir tane ikon olacak derlerdi. E, etkinlik ikonu olarak gözükürdü. Kapalı olurdu, öyle açardık. Gizlenmiş ödül bence farklı bir şey olması lazım kesinlikle. Oo, Belotti'nin mesela arkadaşlar örnek veriyorum. Skill boost'unu oylamayla seçmişler. Seçecekler. Bu şekilde seçmişler yani. Çok hızlı bir şekilde oylamalar karar verildi demiş. Maybe we can have extra T O S players here demiş. Bu bilgilerin ışığında da. Ve evet, burada görmüş olduğunuz gibi Başka Tots oyuncuları da olabilir ama tabii ki arkadaşlar bence en mantıklısı bir devrin sonu. Ama Zuma Belotti kartı falan gelecek dediği için hani buraya bu şekilde böyle pakette gelebilir bence. Larsson, Belotti ve Zuma belirlenen işte oradan gelebilir demiş ama bence kesinlikle gelmemesi lazım. Ee, exchange of some points. Evet. Bu şekilde de e, puanlarımızı takas etme sistemi gelebilir. Bence kesinlikle bu mantıklı, zaten bu gelecektir de. O, ama o gizli ödül de bu değildir bence yani. Sizce bu gizli ödül ne arkadaşlar? Bunu da yorumlara yazın. Kalplemeye çalışacağım bu yorumları da. Kesinlikle ve kesinlikle yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Zaten Ultimate Tots'la alakalı bir tane bilgi videosu vardı. Ona da bakmıştık sizlerle arkadaşlar. Daha sonra tam gelmeden önce yine bir ufaktan bakarız isterseniz. Görüşürüz. Onlara ayarlarız arkadaşlar. Ve burada da Ultimate Tots S B C'si gelecek demiş. Bu şekilde olacağı düşünülüyor. Yani arkadaşlar bence gayet güzel o gizli ödülün olması. Hoşuma da gidiyor Ultimate Tots'un gelmesine on günden az bir süre kaldı. Bugün salı ve haftaya perşembe gelecek. Bu perşembe Lig bir Tots gelecek. Ben gerçekten heyecanlıyım artık. Yavaş yavaş Tots'u bitiriyoruz ve ben Tots oyuncularını kadroma almaya başlayacağım. Coinslerimiz gelecek, kadromuz oyuncularımız gelecek. Beceriler doluyor, avantaj puanlarımız doluyor. Genlerimiz yükselecek. Çok büyük bir gelişim yaşayacağız oyunda. Banlanmamızın ardından bize gerçekten çok iyi gelebilir. Burada da bir tane Lukaku var. Lukaku'nun da fiyatını size göstermek istiyorum ne kadar satıldığını. Görmüş olduğunuz gibi Lukaku otuz bir milyon üç yüz on üç bin yüz otuz bir coins'e satılmış. Her neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın ve videolarda görüşelim, tamam mı? Bugün on sekiz otuzda Nimo'ya da gelin. Büyük bir ihtimalle yayın açarım. Kesin demeyeyim, yüzde doksan dokuz diyeyim. Hoşçakalın, görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.